Evet, Süper Kupa'nın ardından ikinci yarıya moralli başlayan bir Beşiktaş ama e, kaybedilen e, iki puandan söz ediyoruz. Taner, hem mücadele istersen biraz değerlendirelim hem de e, dünkü karşılaşmanın acaba hakkı sana göre iki ikilik skor muydu, ne dersin?
Tabii. Değil gibi gözüküyor. Şimdi Beşiktaş'ın oynadığı oyuna baktığımız zaman özellikle Batshuayi'nin kaçırdığı gollerin e, inanılmaz net pozisyonlar olması, ceza sahasının içinden çok net vuruşları gole çevirememiş olması Beşiktaş'ın dün akşam sahadan bir puanla ayrılmasına neden oldu. Şimdi daha önce de bu ifadeyi kullanmıştım. Benim gözümde futbolu özellikle teknik adam nezdinde değerlendirirken e, temel parametre rakip kaleciyle ne kadar karşı karşıya kalıyorsunuz ve rakip oyuncular kalecinizle ne kadar karşı karşıya kalıyor. Çünkü geri kalan kısım golcünüzün performansı, kalecinizin performansı. Beşiktaş dün rakip kaleciyle çok net pozisyonlar bulan, tehlikeli ataklar sergileyen ve kaleciyi geçemeyen ya da işte golcüsünün performansı vasatın altında kalan bir takım görünümündeydi. O yüzden de dünkü oyun anlayışı açısından Önder Hoca'nın planını cezalı olsa bile bu karşılaşmada, daha doğrusu Covid nedeniyle yerinde olamasa bile hafta içerisindeki planlarının, programlarının bu karşılaşmada ben bir puana rağmen tuttuğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü rakip kaleciyle olabildiğinden çok fazla, geçtiğimiz haftalardaki ortalamalara göre çok daha fazla karşı karşıya kalan bir Beşiktaş vardı. Emirhan'ın bir topunu direkten döndüğü, bir gol atarken aynı zamanda iki üç tane de belki asist yapabilecekken Batshuayi'nin performansı nedeniyle yapamadığı bir karşılaşma izledik. O yüzden Beşiktaş iyi futbolla berabere kaldı. Kazanmayı da kaçırdı.
Şimdi çift forvete rağmen gol sıkıntısı çeken bir son vuruş sıkıntısı çeken daha doğrusu bir Beşiktaş'tan söz ediyoruz. Nevzat, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, Yani Beşiktaş beklediğimin e, çok üstünde iyi bir performans sergiledi ama diğer taraftan Rizespor'un da kötü oynadığını kabul edelim. Yani büyük bir hayal kırıklığı yarattılar. <clears throat> O yüzden e, dünkü sonucu e, evet Beşiktaş çok sıkıntılıydı. Kadro e, handikapları vardı. E, gençlerdi, şuydu buydu derken e, ya Beşiktaş zaten Beşiktaş gibi oynadı. Yani çok e, bu anlamda kadro kalitesi var. Evet, handikapları var ama belli bir şeyin de üzerinde, yani Rizespor'la da kıyaslanamayacak kadrosu var. E, Batshuayi'yi çok diri gördüm. İlk on beş dakikada o pozisyonlar değerlendirilebilir. Batshuayi mi e, acaba bitirecekti problem neydi, yoksa Gökhan mı çok ekstra performans sergiledi, onu da e, irdelemek lazım. E, burada bence kaleci performansları biraz belirleyici oldu. Yani e, Gökhan çok ekstra performans. Tamam, Beşiktaş'ın bu bitirecek problemi sezon başından beri olan, süre gelen bir problem. Ama Gökhan ekstra kurtarışlar yaptı. Diğer tarafta Ersin yenilen iki golde de e, başrolde.
E, kaleci farkı sonucu, yani golcüler üzerinden okumuyorum ben. Kaleciler üzerinden dünkü e, doksan dakikayı e, değerlendirebilirim.
Hmm.
Yani gününde bir Gökhan, gününde olmayan bir Ersin performansı e, dengeyi getirdi. Yoksa normal şartlarda Beşiktaş'ın sekiz üç falan kazanması gereken bir maçtı. sekiz üç bile şey ya, abartı. sekiz iki.
Şimdi az önce Emre Kocadağ'ın açıklamalarını izledik. Biz e, transfer konusunu biraz daha gençlerimizle hallettik e, dedi aslında Emre Kocadağ ve sanki e, transfer yapmayacağız e, sonucunu aslında belki de çıkartıyoruz Emre Kocadağ'ın açıklamalarından ama e, dediğimiz gibi şimdi hem Güven hem de Batshuayi'nin sahada olduğu bir karşılaşmada e, rakibin performansı e, düşük kalmışken böyle bir sıkıntı çekmesi acaba sezonun geri kalanı için e, ne söylüyor bize Taner?
Hı hı. Ben de Sayın Emre Kocadağ'la aynı fikirdeyim. Beşiktaş'ın kadrosuna baktığımız zaman yani Batshuayi'li, Pjanic'li, Ghezzal'lı bir kadronun daha da arttırabiliriz. Larin'i, arka tarafa baktığımızda yine çok üst düzey oyuncuların kadromuzda bulunduğu bir Beşiktaş'tan bahsediyorum. Yani böyle bir kadronun performans veremediği zamanlarda transfere sarılması ben kolaycılık olarak görüyorum.
Hmm.
O yüzden de eldeki mevcut oyuncular zaten belli bir seviyenin üstünde olan ve bu konuda kendini kanıtlamış isimler. Ve siz bu oyunculardan performans alamıyorsanız sorgulamanız gereken şey neden biz bu adamları oynatamıyoruz? Çünkü adamlar zaten belli bir kalitede. Yani şimdi Pjanic'in, Batshuayi'nin, Ghezzal'ın kalitesini sorgulayan yoktur herhalde. Şimdi böyle bir oyuncu profilinden verim alamıyorsanız bunun çözümü transfer yapmak değil, içerideki problemin ne olduğunu bulmak.
Tabii.
Ve Beşiktaş muhtemelen bunun üstüne gidecektir. Şimdi e, gençler, işte Emirhan gibi oyuncuların performansı istikrarlı devam ederse ki şu anda Emirhan açısından en azından baktığımda çok özgüvenli bir oyun sergiliyor.
Gerçekten yani ayrı bir parantez açılması gereken bir oyuncu.
E, yani konuşuruz da mutlaka özellikle ama Emirhan'ın e, o özgüvenli oyunu gelecek adına da bu istikrarın devam edeceği fikrini ben, ben de uyandırıyor ki Rıdvan da ilk Beşiktaş A takımda oynamaya başladığında Emirhan gibi e, inisiyatif alan, e, şut atmaktan korkmayan, hani bazen genç oyuncular işte kendine işte şut atarken korkarlar.
on yedi yaşında. Evet.
Tepki alır mıyım diye pas atmaya yönelirler genellikle ama Emirhan da Rıdvan da Rıdvan geçtiğimiz yıl, Emirhan da bu sene çok ciddi anlamda öne çıkacak gibi gözüküyor. Ve e, ben de Beşiktaş'ta transfere ihtiyaç olduğunu düşünmeyenlerdenim.
Peki Nevzat, sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben yani bir kere ekonomik olarak kulüplerin e, ekonomik özgürlüğünün bir numaralı gündem maddesi olacağını e, <clears throat> hep söylüyorum. E, ve bu noktada da Beşiktaş yönetim benim en beğendiğim yönetimlerden bir tanesi. E, belki de hani her kulüpte keşke böyle bir yönetim ve böyle bir başkan olsa. Yani o konuda zaten üzerine düşeni fazlasıyla yapmış. Yani dünya yıldızlarını getirmişler. Bu saatten sonra kimi getirecekler? Yani Messi falan mı getirecek? Zaten Batshuayi'yi getirdi. E, Pjanic'i getirdi. E, o ölçüde alınabilecek oyuncular bunlardı zaten. Yani e, bunun bir üst klası herhalde çok ekstra oluyor.
E, diğer taraftan
Yok yani beklenti tabii yıldız gelmesinden ziyade gelen oyuncu bir gol atsın.
hayır, Beş, hayır, hayır, hayır.
Gelen forvet ya, santrfor yani.
Ona da gerek yok. Beşiktaş'ın zaten kadro kalitesi bu ligin çok üzerinde bir kadro kalitesi var. E, Beşiktaş'ın sadece hani o hoca konusunda bir tereddütü e, söz konusu. E, bence bunu zamana yaymaları da e, ellerini güçlendirecek. Beşiktaş'ın şu an e, Ali Koç'un yaşadığı panik e, evresini yaşayabilecek bir durum yok. Üç kupayla kapatmış sezonu. Yani bir özgüven de var. Ortada bir başarı var, kupalar var. E, bu anlamda gelebilecek golcü direkt hani böyle e, bir etki yaratabilecek bir oyuncu olabilir mi? Orada belki e, bir takım sıkıntılar olabilir.
Hı hı.
E, bunun dışında Beşiktaş'ın hani Beşiktaş yöneticisinin böyle rahat konuşmaya iten ve hakikaten o öz kaynak düzeni, Beşiktaş altyapısının verimliliği ve oradan çıkan oyuncuların son derece olgun, başarılı isimler olması.
Evet.
Ben mesela e, Taner Rıdvan'la e, kıyasladı. Hani onun gibi inisiyatif alıyor dedi hakikaten ben, ama Rıdvan'dan falan çok üzerinde yani o, bu çocuğa baktığımda yani duran topları hani saha içerisinde zaten sorumluluk alıyor. Yetenekleri var, estetik oynuyor.
Evet.
Yani spektaküler işler yapabiliyor. Çok teknik bir oyuncu. Yani e, hayal gücü de e, hakikaten sonsuz. Yani her şeyi hayal edebiliyor. Zaten bunları da yapabiliyor. O estetik işleri zaten bunun sonucunda gerçekleştiriyor. Diğer taraftan takım arkadaşlarının yani otuz iki, otuz üç, otuz beş yaşındaki oyuncuların e, inisiyatifi ona bırakması, duran topları başına onun gitmesi de bence çok önemli bir olay. Yani bu sadece şey değil. E, oyuncu yeteneklidir. E, biz hep bunu hep görmüşüzdür. Yani büyük takımlarda yaşanan bir sorundur. Pas vermezler. Yani böyle e, yok olup giden e, çete kurbanı olan <laughs> takım içerisinde tırnak içinde hep o vardır yani oyuncular vardır. Beşiktaş oyuncu grubunun da hani bunlara e, kenetlenmesi ve yol vermesi bence çok güzeldi. Yani Emirhan duran topların başına gidiyor. Şimdi <clears throat> Galatasaray'la kıyaslanmış Ömer Bayram gidiyor Galatasaray'da topun başına. Yani Galatasaray tarafta yine Ömer Bayram mı gidiyor diye tepki gösteriyor. Orada bir on yedi yaşındaki çocuk gitse kötü de kullansa bir şey demeyecek taraftar. O yüzden hakikaten de e, Emre Bey'e ben de katılıyorum. Yani şu an transfere gerek yok ki.
Şimdi kötü de kullansa diyoruz ama Emirhan bir taraftan özgüvenli de. Yani o topun başına geçtiğinde <clears throat> kendinden ne kadar e, emin olduğunu, ayaklarını yere sağlam bastığını da net bir şekilde hissettirebiliyor taraftarlara, cami futbol severlere.
Evet. E, sanki bundaki pay sahiplerinden bir tanesi de kulübede Önder Hoca'nın olması. Oyuncu bir kere kendisini tanıyan bir teknik adamın kulübede olduğunu ve yaptığı hareketlerden ne yapmaya çalıştığını teknik adamın bildiğini bilmesi e, bir şeyleri yaparken daha özgüvenli olmasına neden oluyor.
Evet.
Çünkü muhtemelen Önder Hoca Emirhan'ın bu tarz hareketlerini defalarca izledi. Ama siz Şu an ilk aklıma gelen isim. Örneğin kulübenizde Slaven Bilic olsa, şu an yani Türkiye'de çok adı konuşulan isim olduğu için, Bilic Emirhan'ı tanımadığı için muhtemelen Emirhan ya ben bu vuruşu yapacağım ama acaba kulübe yanlış anlar mı? Benim ne yapmak istediğim anlar mı? Ya da şu pası vereceğim ama anlar. Ama muhtemelen Önder Hoca defalarca bunu prova ettiği için de Emirhan bunun verdiği özgüvenle daha rahat hareket ediyor.
Kendini kanıtlama gibi bir derdi de yok.
Yok. Çünkü hocasına zaten kanıtlamış bir oyuncu. Ki hocası da A takıma çıkarttı. Zaten şu süreçte herhalde Beşiktaş'ın en büyük kazanımı Önder Hoca'dan da önce Emirhan gibi gözüküyor. Çünkü Emirhan'ın e, bu istikrarı devam ederse e, çok büyük paralar kazanabilir. Şu görüşe de katılmıyorum bu arada. E, dünden bu tarafı çok sayıda yorumcudan da dinledim. İşte göklere çıkartmayalım. Göklere çıkartalım. Çıkarttığımız adamın ayaklarının da yere basabileceği e, mental sağlığı da ona sağlayalım. Sorun onu göklere çıkartmak değil. Göklere çıkartılan adamın altyapısı dolu mu? Yani yere çakılmasın. Ki Beşiktaş da bunu sağlaması gerekiyor.
Şöyle biraz böyle durumlarla dilimizi ısırarak konuşuyoruz. Çünkü bazı e, kötü örnekleri de gördük. Mesela şimdi önümdeki notta benim e, Batuhan'dan sonra gol atan en genç Beşiktaşlı oldu.
Hı hı.
Şimdi doğal olarak bir parantez açıp şunu diyoruz, hani kariyeri benzemesin.
Hı hı. E şimdi Batuhan'ın bir röportajı vardı. Kime yaptıydı o röportajı? Belki de Yunus Emre Sel'e yapmıştı. Ee, Hekimoğlu Trabzon'da oynarken Sabah gazetesinde yayınlanmıştı. Hatırlıyorum. E, ifadesi şuydu, hatta manşette de yazıyordu. E, şimdiki aklım olsa psikolog desteği alırdım diye. Şimdi çok net bir örnek var. Bir vaka var.
Evet. Evet.
Beşiktaş eğer Emirhan'da da ya da diğer genç oyuncularda da bu vakanın benzerini yaşamak istemiyorsa işte yaşanmış bir örnek. Oyuncu kendi de diyor. O zaman Emirhan'a da bu mental sağlık, mental desteği sağlayın ki oyuncu da bu şu an göklere çıkmışken çakılmasın. Çok temiz bir örnek. O yüzden de muhtemelen bu altyapı da sağlanacaktır. Beşiktaş'ın altyapısında e, hocam beni affetsin, Instagram'dan falan takipleşiyoruz ama ismini hatırlayamadım. Psikoloji, spor psikoloğu bir hanımefendi var. Başakşehir'den transfer edildi hatta.
Hı hı.
A takım düzeyinde yok ama altyapıda var kendisi. E, belki de bu çalışmaları altyapıdayken aldı kendisi.
Dün e, Gökhan Keskin de söyledi takım oyununda. E, altyapıda mental olarak e, oyuncular, gençler e, hazırlanıyorlar A takıma çıkmak için diye.
Hı hı. Tabii tabii yani orada bir uzman var. Başakşehir'den transfer edildi hoca.
Evet.
Ee, ismini hatırlayınca söyleyeceğim kendisini.
Peki.
E, ben dikkatli şekilde izlediğimde şunu gördüm. Bu çocuk şımaracak bir çocuk değil. Yani e, hissedersin, anlarsın yani. Biz de e, gazeteciyiz yani biraz bu işleri biliyoruz. Hani kimin
Bu arada e, Çalışan Gazeteciler Gününüzde, günümüzde kutlu olsun.
Teş- teşekkürler.
Tüm basın emekçilerinin.
Evet, bugün bana çok garip
on Ocak.
Çalışan çalışmayan,
geliyor bu arada. Çalışan diye kim ayırdı acaba bunu ilk çalışan diye?
çalışan çalışmayan diyelim.
Adı öyle. Çalışan çalışmayan tüm emekçilerin, tüm e, gazetecilerin, meslektaşlarımızın günü kutlu olsun.
Evet, bütün meslektaşlarımızın.